Bu akşam en başarılı üçüncü tabağı yaparak bu geceyi üçüncü olarak tamamlayan arkadaşımız Erim.
Ördeği fazla pişirdin. Yani ördeği en fazla pişen yarışmacı sensin. Derin daha iyi olabilirdi. Polentan sert. Ben polentayı yukarıya da yedirdim, şeflere de yedirdim. Yani polenta dediğimiz şey aslında biraz kesilecek böyle. Ne kadar kızartırsan kızart. İçi yumuşak olacak. Tuz yok. Püren çok iyi.
Teşekkürler. Elinize sağlık.
Teşekkürler Erin.
Teşekkürler.
Ellerine sağlık.
Evet, ikinizin de altı dokunulmazlığı var. Biriniz MasterChef'teki ilk yedinci dokunulmazlığı alacaksınız. Büyük ihtimalle de rekor olarak kalabilir bu. Yani bir daha düşmezsiniz.
Kalabiliyor tabii ki de.
Bu akşam en başarılı tabağı yaparak yedinci dokunulmazlığını alan yarışmacı, gecenin en başarılı tabağı Onur.
Kerem, deri en iyi deri sende. Yani onu açık ara söyleyeyim. Fakat ördeğinin alt taraflarında kestikten sonra çiğlik var. Belli bir kısmında çiğlik var. Sosun güzel, polentan güzel. Pişmeyle alakalı Onur senden biraz.
Polenta kesim bir tık özensizdi şefim.
Aynı. Oraya herhalde kaşık da koparmışsın. Daha iyi yapabilirdin. Onur, ördek derisinde bir alttasın ama diğerlerinde hepsinde bana yakınsın. Yani mantarda, pürede, polentada daha yakınsın.
Teşekkürler şefim.
Pişirme tekniğinde benimkine yakın.
Sağ ol Kerem.
Saygılar.
Teşekkür ederim. Ellerine sağlık. O zaman Onur Bey 7. bireysel dokunulmazlık için güzel bir alkış alalım. Tebrik ediyoruz. Şimdiden yeni rekor bu sezonda. Hem 7. dokunulmazlık hem de mutlaka sana bugün ihtiyacı vardır yani. Ne düşünüyorsun?
Şefim güzel bir duygu. Tabii ki şef takibi gerçekten çok zor. Hem şefi dinlemek gerekiyor, Mehmet Şefi. Hem de aynı anda uygulamak gerekiyor. O sırada tava lazım oluyor. Tavaya koşuyorsun. Acaba ne yapacaktım diyorsun. Zordu benim için. İlk defa oynuyorum. Başardığım için seviniyorum. Ayrıca de <laughs> MasterChef'e tekrardan rekor kırmak gerçekten beni mutlu ediyor.
Teşekkür ederim sizlere.
Onur kendini kurtardı. Kerem'in zaten dokunulmazlığı var. Erim veya Alper'den biri potaya giden arkadaşımız olacak. Az sonra burada buluşuruz.
Evet, Onur ellerine sağlık. 7. bireysel dokunulmazlık. Zaten Kerem'e kaptanlık, mavi kaptanı bireysel dokunulmazlık da var. İki tane aday var. İki kankası, iki süt kardeşi diyebiliyoruz yani.
Diyebiliriz.
Sizin aranızda bir kişi maalesef ama haftanın birinci eleme aday olacak. Erim senden başlıyoruz. Buyurun.
İlk iki oy biraz mecburi oylar.
Arkadaşlar lafı uzatmaya gerek yok. Bence güzel yarıştık. Elimizden geleni yaptık. Ben hepimizin tabaklarını, çıkan tabakları beğendim. Yarın daha güzel bir motivasyonla, daha güçlü bir şekilde ağırlığımızı koyup oyunu kazanacağımızı düşünüyorum. Teşekkürler.
Bravo.
Maalesef. Benimle odanı ayırmayacaktın. Odanı ayırdığın için seni yazdım.
Ne yazmış şuraya altına?
Kanki kusura bakma yazmış.
Bedelini ödeyecek şefim.
Öncelikle ne kadar tabii seni yazmış olsam da bir konuşmamız lazım yani burada.
Pardon?
Tamam mı? Yarın bir yarışımız var abi. Ciddiyetimizi kaybetmeyelim. Elimizden gelenin en iyisini yapalım. Ben kendi adıma söyleyeyim, elimden geleni bugün yaptım yani. Ortaya her şeyi koydum. Yani yarışma beni tatmin etmiş olsa bile yani takım oyunlarına deli gibi asılıyorum yani. Yanlış anlaşılmasın. Gene yarın devam abi.
Oylama aslında şimdi başlıyor. Onur, oy sırası sende.
Hepinizin eline sağlık. Biz ne kadar güzel, enerjik takım olsak da bugün eksiklerimiz vardı. Pratik düşünemedik. Ben de keza pratik düşünemedim. Örnek veriyorum, sütten bir sütlaç yapsaydık ya bir kazandibi yapsaydım hemen geçebilirdi ama ben
Ya o kadar da değil. Yani biz başka bir şey demek istemiştik orada da, evet.
yani yaratıcılık olarak yani sütlacı mesela yorumlasaydım daha iyi olabilirdi yani. Çikolata kullandım yani. Ama yarın bütün enerjiyi toplayıp elimizden gelen bütün mücadeleyi vereceğiz. Ben buna inanıyorum. Bu takım kazanacak. Kazanacağına da inanıyorum. Yarın inşallah iyi bir performans sergileyebiliriz. Erimciğim, senden güzel bir performans bekliyorduk. Maalesef olmadı. İki tabak yaptın, ikisi de geçmedi. Hayal kırıklığı benim için. Ama ellerine sağlık. Seni yazmak zorundayım. Canım benim.
Kerem her şekilde kimin gideceğini belirleyecek. Bakalım ilk oyla mı yoksa ikinci oyla mı belirleyecek?
Hepinizin eline sağlık. Güzel tabaklar yaptık bugün. Birkaç eksiğimiz oldu. Birincisi yaratıcılıkta bir tık eksik kaldık. İkincisi ürünü kullanmakta eksik kaldık bugün. Özellikle senin tabaklarında Erim. Yani çok güzel tabaklar yaptın bence. Çıtır çıtır yufkaların vardı vesaire. O şeyi, ezine peyniri bir tık daha ön plana çıkarsaydın bir puan daha alabilirdik.
Belki de doğru söylüyorsun.
Keza sütü, yani bir tatlı yaptık, içinde süt var mı yok mu belli değil. Alper, bir yemek servis ettin.
Çikolata var sadece.
Şefler dedi ki bugüne kadar yaptığın en kötü yemeklerden biriydi. Hani yani biraz daha dikkatli olmamız lazım özellikle bu seviyede. Yani geçen haftaki motivasyonunuz üçünüzün de muazzamdı. Bu hafta bir tık aşağıda kaldık. Onu yarın daha yukarı çekerek gelelim. Biz yarın ve öteki gün kazanarak evimize dönelim. Tamam mı? Erim, ben de seni yazdım. Maalesef 2'de 0 oldu.
Maalesef.
Umarım başarılı olursun.
Umarım.
Evet, kaptanın oyuyla Erim 3 oy alarak potaya giden ilk yarışmacı oluyor. Alper bir oyda kaldı. Erim, duygularını alalım.
Şefim, maalesef iki tabağın ikisi de geçmeyince bedelini bu şekilde ödüyorum. Haftanın ilk günden potaya girmenin rahatlığını bütün arkadaşlarım bilir. Çünkü diğer oyunlarda bir stres yaşamıyorsun ama bu demek değil ki mücadelemi bırakacağım. Tam aksine kendi performansım için olabildiğince fazla mücadele etmeye çalışacağım. Güzel sayılar takımıma kazandırıp haftayı galibiyetle kapatmak isteyeceğim tabii ki de.
Allah hepimize senin pozitif bakışını versin.
Amin.
Hadi iyi geceler.
Görüşürüz.